Bakalım bu maç hangi botlar geldi ya. Joy banlayayım. Yine ormancı kavgası var ya. Kanka rakip çok kanser oldu. Bir şey diyeceğim. Benim mistik yerleştirme maçlarım çok iyiydi. Çok üst elo maçlar dönüyordu. Hatta birkaç kere e-sporcu falan da geldi. Yerleştirme maçlarından çıktım, full bot geliyor takıma. Niye öyle? Full efsane, oyunu bilmeyen, yeni başlayanlar falan geliyor. Normalde yerleştirme maçlarında öyle olurdu. Ama nedense artık yerleştirme maçından sonra böyle oluyor. Ne iş beyler? Rakibin piklere baksana. 102 maç %80 kazanma oranı. Karşımda Sun var bu arada. Bu maç Popol öldüğü an biter. Hatta bizim kompumuz daha iyi gibi. Tam emin değilim ama. Aa, bu Nana'yı hatırlıyorum lan. Benim maçıma gelmişti. Oha beyler, karşıda Letuzava var. Çüş. Ya bugün yerleşme maçlarındayken mesela Rosa geldi takıma. Onunla direkt free win aldık. Ama şimdi full bot geliyor nedense. Kanka sprintli Sun ne oğlum ya? Bugün yani direkt harbiden çok ezikler geliyor. De çoğu efsane hiç yanlış büyü falan alıyorlar kafalarına göre. Bak kanka bak izle şimdi. Franco buraya geliyor ya, gördük. Bak şu an ormancıyı burada sanıyor. Al sok. Bak flicker'ını kullandırttım. Gördünüz mü? Eğer ben burada red'i çalıya çekmeseydim Franco diyecekti ki aa ormancı burada değil. O zaman maviye gideyim diyecekti. Ama ben red'i çalıya çektiğim için adam boşu boşuna flicker attı.
Every day I pray to the Ancient Ones.
<laughs>
Please, bless my father.
Yani insanlar soruyordu neden hep ormancını almasa bile bu kampa vuruyordun falan diye. Bu yüzden yani rakip gelirse ormancının burada olduğunu düşünsün.
I must not exhaust my foe.
Tüm rotasyonunu ona göre yapsın diye yapıyordum. Rosa kim? Bir tane e-sporcu ya. Yani ben de tanımıyorum da. Herkes Rosa Rosa diyor, oradan da öğrendim.
Friends, I'll also return to my home.
Franco yine gitmiş. Franco öldü ama ya. Neyse, Rosa bir tane takımda mid oyuncusu. Hangi takımda bilmiyorum ama.
Over the rainbow.
Adam 3 level. Hı, öldü. Granger ulti. Granger'ın ultisi niye yok? Granger ulti açmamış sanırım. Öldü. Güzel. Ben de öldüm ya.
Ya Franco çekemez de. Bir dakika. Aa, götüm. Aa, kaçamadım. Viora Game bana elmas versen olur mu? Zaten Viora Game'de fiyatlar çok ucuz. Sen gidip kendin elmas alsan nasıl olur? Yani sırf sen al diye özel kodumuz da var. Yani fiyatlar zaten ucuz. %10 indirim de var. Bir zahmet onu da sen alıver. Ya bu arada size bahsetmiştim. Viora Game şu an sitede çekiliş yapıyor. Yani direkt siteye üye olup çekilişe katıl deyip bir sürü para çekilişi yapıyorlar.
I wonder, what if I'm still?
Ona katılmayı unutmayın. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Yani beleş elmas istiyorsun ya, harbiden Viora Game veriyor. Sanırım 10 gün sonra falan açıklanacak. O çekilişe katılmayı unutmayın. Yani direkt hesap kuruyorsun. En sağda çekiliş butonu var, ona tıklıyorsun. Orada Viora Game'in çekilişi var. Bu kadar. Al sana beleş para. Oo, Tigreal'e bak. Of. Ağır sikiş. Ama kanka üstten oyun bitiyor. Popol kule aldı. Sıfır kemer yüküm var ya. San o kadar korkak oynuyor ki. Çok bot ya. Helal, öldü. Franco'yu da keserseniz güzel olur. Franco yine burada.
When peace returns, I'll also return to
Kemer yüküm 1. Kanka adamlar o kadar korkak oynuyor ki. Bir tane bile düz vuruş yapamadım ya.
What if I'm still that little girl?
San geberecek mi acaba?
Enemies coming! Phylax activated!
Bura bende de. Okey. Popol niye 3-1 ya? Onu da merak ediyorum. Evet, Franco Ezi zaten şey dedi. İlk başta burada öldü ya. Sonra dedi ki bak maç boyu sana ulti basacağım görürsün falan dedi bak. Kafana ulti basınca görürsün.
Powerful too.
<laughs> Franco da bok gibi de kanka şu an herkes bok gibi olduğu için oyun oynanmıyor. Yani tam şu an usta maçı. Full bot geliyor ya tüm takıma. Herkes rastgele bir şeyler yapıyor. Bir de kaplumbağa varken niye almıyoruz? Çekilişler nerede? Vioragame.com sitesine gidiyorsun. Oradan üye oluyorsun.
Is to hold evil in.
Orada en sağda çekilişler sekmesi var. Direkt siteye girdiğinde görürsün zaten. Hani üstte 10 tane falan sekme var. Üye olduktan sonra o çekilişe katılabiliyorsun.
Over the rainbow.
Of, hiç enerjim dolmuyor kanka. Adamlar hiç bana vurmadığı için. Aa, Lord burası Lord. Ama Popol oyunu bitiriyor. Of kanka ya.
Water creatures smell bad, but Father likes them.
Popol'un karşısında benim gitmem lazım bu arada, yeniyorum da. Mistik olduk mu? Olduk olduk. Mistik olduk da olmasa mıydık acaba? Şu an çok daha kötü insanlar geliyor.
Away from this land, evildoers!
1-3 1-3 1-3. Şu ana kadar hiç maç kazanmadık yayında değil mi?
From my father.
Aa evet, Buse acaba nerede? Kanka 1-4 oldu ya. Hepsi 1-4 olacak şimdi. Popol'a bak. Oh nice. Kanka Allah için bana vurun da enerjim dolsun artık be. Heh tamam. Hadi gel. Sonunda ilk defa ultim full. Gus bayağı vurdu. Sun kule alıyor. Granger körü. Granger körü. Neyse biz Lord alalım ya. Umarım alabiliriz. Kanka Tigreal ölecek bu arada.
Let's not exhaust my friend.
Gerçi ben de ölebilirim. Kanka bura lose, çık çık. Burayı kaybettik. Mia çaldıracak ki. Of.
Memories.
Lord'a ne oldu acaba? Lord'u salmışlar. Kanka Granger da bok gibi oynuyor ya. AZ hoş geldin. Benim tüm takım çok kötü ya. Bir de adamlar da hep ayrı kitleme yaptığı için savaşamıyorum. Gus arkanda bu arada. Granger körü. Kanka çok kötü ya. Oğlum niye bu kadar kötü acaba?
Water creatures smell, but Father likes them.
Gus benim keseceksin gel. O helal. Çok iyi komboladık. Nice öldü. Kanka bir şey diyeyim mi? Gus kesip Lord alacağım. Ama Franco beyinsiz geldi. Kanka bir kill alıyoruz, adamlar sıra sıra geliyor. Teker teker geliyor hepsi. Yani kill almamızın bir anlamı kalmıyor. Şu ana kadar hiç kule alamamışız.
Çok kanser maç. Bir de herkes o kadar kötü oynuyor ki. Hiçbir şey yapamıyoruz. Çok garip ya. Çok kanser maç. Mesela şu an Gus yokken bunu almamız lazım. Popola bak. Bana vuracak mı cidden? Vuruyor. Okey. Helal takım. Hadi Lord'a girelim artık ya. Şu kapanlara benim basmam lazım sanırım.
Our turret is under attack.
Granger niye gelmiyor? Tigreal niye girmedi? Cyclops ne yapıyor? Ha sonunda be. Kanka Tigreal ne yapıyor oğlum? Of. Kanka hadi Tigreal. Ah, tamam hadi nice. Kanka şu Lord'u al artık. Şu Lord'u alın artık. Lord'u alın artık. Lord'u alın artık. Kanka Lord'u almıyorlar. Allah belanızı versin. Kanka 100 kişi base attı. Lord'u almıyorlar. Şu siktiğimin Lord'unu artık alın. Of. Kanka çok kötüler ya.
It still
Ya bu mistik maçı.
ancient memories.
Kanka Lord'u çaldıracaklar sanırım. Şu Lord'u artık alın. Of sonunda be. Oğlum 5 dakikadır Lord'un etrafında savaşıyoruz.
When peace returns,
20 yaşındayım yazdım görmedim. Gördüm gördüm.
my home.
Yani Lord mid'e gidecek herhalde. Yolculuk sıktı.
My duty.
Yani yapacak bir şey yok. Ben de yolculuk etmeyi çok sevmiyorum ya. İnsanı harbiden yoruyor. Mesela ben önceden şehirden şehre giderken Gus ne yapıyorsun oğlum? Otobüsle gidiyormuşum ama nasıl gidiyorum hiç bilmiyorum. Yani 20 saat falan.
Your team destroyed a turret. Request backup.
Kim bilir nasıl gidiyordum ya. Buraya Blade Armor alacağım.
Every day I pray to the
Adamlar Lord'u almış mı?
Please.
Oo midde seks var. Ne yapıyor? Öldün. Kuleye vuracağım. Oh. Kanka midde o kadar savaştılar. Kimse ölmedi. Burada ölmediler. Kaç yıldır oynuyorsun bilmiyorum. Bayağı bir yıl oldu.
Let's finish this. I must not exhaust my friend.
Şu an benim botumu değiştirmem lazım. Param olduğunu değiştireceğim. Helal. Neyse ki Gus çok kötü ya. Bir de Nick'ini Letusava koymuş.
Human emotions.
Are beautiful and powerful too.
Bir de Sun sanırım üste gidecek. Burada kopyası öldüğüne göre evet kendisi üste yürüyordur. Benim her zaman üstü tutmam lazım. Yoksa Sun köpeği bu kuleyi alacak. Sırtta bir ağrı var mı? Takımı taşıyor da. Keşke taşıyabilsem ya.
Father.
Herkes o kadar ayrı oynuyor ki hiçbir şey yapamıyorum. Buraya ittirmezsem Sun bir anda buraya sızıp kuleye alacak. O yüzden her zaman buraya ittirmem lazım. Granger, Mia, Cyclops hepsi çok farklı kafalarda ya. Tam kopyasından pasifi yeniledim. Okey. Bura iyi bu arada. Görüş yok ya. Ulti bastım da. Hadi go. Helal. Benim takım çok arkada. Helal. Kanka Sun beyinsizini gördünüz mü? Base atacağını oyunu bitirsen Allah'ın belası. Cyclops base spamlıyor. Biz buradaki minyonları aldık mı acaba? Almamışız. Kanka şu an oyun bitmiş. Neden bitirmediler mesela? 5 vs 2'yiz. Evet, minyonları boş gönderiyorlar. Nana aldı. Çok kötüler oğlum. O kadar kötüler ki. Yok, maç bitmeyecek yarım saat. 5 kişiyi alsak bile maç bitmeyecek. Ana hesabım bulunuyor mu? Bulunmuyor. Kanka ne olur Lord'a gidin. Granger beyinsizi. Oğlum flash aslında hala orman dönüyorsun. Nasıl bir hastalık bu ya?
Home is over the rainbow.
Kanka harbiden o kadar botlar ki. Çok zor ya. Mia'nın sıfır can çalması var oğlum. Adamın bir sürü eşyası var. Granger kanka hala orman dönüyor çocuk. Bu arada ben burada hepsini keserim biliyor musunuz? Of, çok iyi hoplattım. Go go go. Of, Flicker'a gerek var mıydı ya? Oğlum Franco nasıl ışınlandı buraya? Franco full hasar kasıyor sanırım. Evet, beyinsiz.
Our family bonds can be
Cyclops vs. Kanka şu Allah'ın belası sadece orman dönüyor. Kodumun beyinsizi. Herkes öldü artık kuleye falan vur. Oğlum bu kadar rahatsız olunur mu ya? Sun da oyunu tutuyor. Yani benim takım bok gibi olduğu için
Every day I pray to the ancient one.
sana engelleyemiyoruz.
Please, bless my father.
Kanka sadece Nana ve Sun var. Hadi oğlum. Hı, kesin Sun'ı. Granger ulti falan bas. Kanka sağ sol yapıyor. Üstte Lord var, altta Sun var. Adam ortada sağ sol yapıyor. Allah'ın belası.
I must not
Kanka o kadar kötü ki. Oğlum bu kadar kötü insanlarla oynanmıyor. Harbiden oynanmıyor ya.
meet your end! My duty is to hold evil in
Ya kanka geberdi bir de ya. Bir de geberdi, Allah belanı versin ya senin. Bu kadar kötü nasıl olabilirsin ya?
Helal takım. Neyse ki Tigreal ve Cyclops bir tek oynuyor.
Your team destroyed a turret. Shut down.
Mia hadi oğlum. Mia kanka sandan kaçıyor ya.
My home is
Kanka geberdiler. Geberiyorlar. Hepsini keserim bu arada da kaçacaklar. Hadi gelin ya. Bana 100 kişi girin, ben de keseyim hepinizi. Aha nice tuttum.
Legendary.
Kanka Granger hala orman dönüyor. Adam hala orman dönüyor. Dakika 18. Adam 18 dakikadır orman dönüyor. Full eşya. Adam full eşya. Potu falan da var.
Human emotions are beautiful and
Eline sağlık mı? Aha. Sanırım ölecek Cyclops. Hadi Granger. Kanka Lord doğuyor hadi ya.
Request backup.
Kanka yine geberdi, Allah belanı versin oğlum senin ya.
Still feels
Of. Çok zor ya. Bak Sunbanes yine geldi üste. Tutamadım. O helal. Mia öldü ya. Kanka skill basamadım. Tavşan olduğum için skill basamadım. Kanka ne olur şu Popol'u gidin kesin ya. Çok zor maç. Ne olur bir an önce şu bitsin de.
When peace returns, I'll also return to my
Hadi oğlum. Helal. Nice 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 nice. Kanka midi de almamız lazım da Nana botu sadece minyon tutuyor.
water creatures.
Aa, Granger attack the Lord dedi lan.
Father likes
Kanka bak acaba red'e dönecek mi? Bak bak red'e dönüyor bak. Bak red'e dönüyor. Kodumun eziği red'e dönüyor ya. Of. Havada kestik de işte. Granger beyin size. Kanka çok kötü oğlum ya. Biliyorum 5000 kere söyledim ama oyunu oynayamıyoruz. Kodumun köpeği gel artık gel. Ya Granger. Kanka Sun çalarsa var ya. Neyse middeymiş. Granger yine geberiyor değil mi? İkisi de geberdi ya.
Wow, this Age has interesting fashion.
Tamam, hiç sıkıntı değil. Tamam, şu an benim ultim yok. Hadi oğlum. Kanka adamın kurdunu çektim. Adam. Bir dakika. Ya Mia.
Meet your end! When lightning strikes, one can hear heaven's fury's roar.
Kanka oyun bitmedi bu arada. Of kanka ya, ağlayacağım ya sonra. Granger hala aptal gibi konuşuyor ya. O da mı ölmedi? Çok zor maç, çok. Çok zor. İki tane nişancımız var, ikisi de bot.
Phylax activated.
12-1 oynayarak hiçbir şey yapamıyorum. Şu an hangi ligdesin? Mystic 13 yıldız falan. Yani şu botu değiştirecektim.
When peace returns, I'll also return to my home.
Şimdi Sun sağdan soldan itirecek ya. Hep onu kovalamamız gerekecek. Granger. Kanka adam full clear yapıyor. Bak 100 dakikadır full eşya.
Human emotions are and powerful too.
Adam full clear yapıyor. Artık yetmez mi ya? Yani daha ne istiyorsun ki oğlum? Bu hayattan daha ne istiyorsun?
Let's finish this. I must not exhaust my friend.
Dur, minyonlar zaten buraya ittirecek. Sunbanes'i burada. Oo, bir dakika. Öldün mü? Hadi oğlum. Yok. Çok fazla vurdular. Kaybediyoruz. Kaybediyoruz. İki tane nişancı sonunda geldi. Helal. Onu da keserseniz çok iyi olacak. Helal. Kanka ne olur. Hadi. Öf, hadi oğlum. Bunlar çok fazla vurdu ya. Yok kanka, ölüyorlar. Yok. Minyon yok ki. Öf. Ultisi var. Evet öldü. Aa, ölmedi lan. Kanka, kanka ne olur midden gidin. Kanka sadece Nana var hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi Tigreal. Granger ölme, helal. Ölsek yapman gereken ölmemek ya. Kanka sanırım Granger'ın tek iyi oynadığı nokta burasıydı. Öldü. Tigreal aptalı kuleye vur. <laughs> Kanka. Uzun zamandır oynadığım en kötü maçtı. Uzun zamandır oynadığım en boktan maçtı. Bak o kadar smurf falan açıyorum. O kadar düşük elo'da oynuyorum. En kötü maçlardan birisi ya. İftar olacak birazdan, ben yavaştan gideyim. Tamam Sema, afiyet olsun. İftara giden arkadaşlara iyi iftarlar.
Evet, %49. Kanka o kadar kötüydü ki bu Granger yüzünden oyun 20 dakika uzadı. Oyun 20 dakika uzadı. Şu maçlara bak. 47, 46, 43. Granger'la %50 kazanma oranı var yersen. Full AFK farm yapıp win almayı bekliyor ya. Yapacak bir şey yok ya. Ben bunu direkt YouTube'a atayım. O kadar iğrenç bir maçtı ki. Herkes görsün. Evet. Neyse bari. MMR aldık. Ya şimdi 20 MMR aldım mesela. Bu akıl sağlığımı kaybetmeme değdi mi sizce? 20 MMR için. Değdi mi? Oha, 86 MMR almışım lan. Tamam, değmiş değmiş. Değmiş. <laughs>